Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans videosuyla karşınızdayım ve <coughs> özür dilerim. dokuzuncu seviye binaya yaptık arkadaşlar. Yalnız hiç de paramız yok. dokuzuncu seviye belediye binamız hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hemen şöyle taş kutularına falan toplayalım. Bayağı gelmiş. Bir şey yok.
Hey!
İnşaatçılar kendi şeylerini yok edebilmiş. Tamam. Şimdi orada bir şeyimiz var mı? Yok. Burada on bin parası var. Onu alalım. Hazine de var mı? Tamam. O zaman şöyle kolaylardan başlayalım. Mesela şu iksir deposu falan. Bu küçük şeylerden koya koya başlayalım. Altın deposu. Hepsini yan yana koyayım çünkü birazdan her zaman yaptığımız gibi köy düzenlemesi yapacağız. Ücretsiz duvar. Okçu kulesi. Tuzak da koyalım. Dev bomba. Tamam. Şimdi çok bir şey yok zaten, bir X A var. O da bir milyon. Maalesef ki. Şimdi bunlar dört saat, bunun süresi yokmuş. O yüzden bunu koyalım. Tamam. Şimdi iksirlerimiz falan hep bittiği için biraz şimdi para kasalım. Belki şurada, evet. Burada açıldığı için bunlardan kasalım. Şimdi düşman kalecisi balonun içeri çok tehlikelidir. Önce onu yok et diyor. Tamam. Yok ederiz. Düşman kalecisine ha burada. Keçi duvarı dışarı atladığında onunla savaşmış için parmaklarla benzinlendir. Evet abi, bir sal artık. Bir sal ha. Düşman kalecisi yok etmek için bir an önce barbar yapalım. Tamam. <clears throat> Hemen okçuya koyalım. Bunlar bayağı iş görüyor ikisi. Barbar. Evet. Barbar geldikçe iskelet okçuya bakalım. Tamam.
İşini halledeceğiz. Yavaş ve hava yavaş hava birimlerini hızlandırmak için hızlandırma büyüsü kullan ve hava patlayıcıya daha, daha hızlı ulaş. Tamam. Buraya ejderha. İki tarafa on üçer balon. Tamam. Burayı bir donma. Buraya öfke. Öfke var. Öfkeyi kullanıcı. Neyse alakalı çekti. Hızlandırma büyüsü var. Bunlar ortada. Bunlar temiz oldu arkadaşlar. Bir izlendiğinde tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda son anlar. Burayı bir iksir toplayıcı ettik ve oyunu kazandık. İptal diyelim. üç tane vardı sanırım, ben yanlış görmediysem. Hemen onları da yapalım. Şuraya hepsini yapalım. Hayır, bir, iki tane varmış. Yok, iki tane daha varmış. Tamam, güzel. Ejderhamız var. İyileştirmemiz var. Onu da oraya koyalım. beş tane iyileştirme. Ha, taktiği anladık. Bu bayağı iş görecek gibi. Bayağı bayağı. Okçu kraliçeyi bomba kulesini yok edene kadar bekle. Oo, bayağı o zaman bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, okçu kraliçe bomba kulesine yaklaşınca tekrardan görüşürüz. İki tane, pardon beş tane bomba kulesi. Onlar oraya giderse hemen hemen açılır. Evet, bomba kulesini yok etti. Düşman kahramanlarını yavaş, yavaşlatmak için zehir attık ve or buraya da öfke. Evet, buraya da sinsi Sinsi okçu tek başına temizleyecek gibi böyle giderse. Bayağı güçlü. Barbar kralı nereye koyuyoruz? Buraya koyuyoruz. Barbar kralı nereye koyuyoruz? Buraya koyuyoruz. Biz sinsi okçuyla imzaladık. İkisi aynı anlamına geldi. Böyle güzel sizlerle beraber. Atlama büyüsü kullanalım. on dört tane yavru ejderha. Barbar kraliçe gidiyor. Bunlar işimiz yok.
Onlara bir şey yapalım. Bir tane şövalye iyileştirme. Şimdi arkadaşlar şeyi evet arkadaşlar ya, bu ejderhaların sonucunda bu şekilde temizlemiş olduk. Çok paramız olmadı. Yine bir buçuk milyon falan olacak. Tamam, şimdi diğerine geçelim. Cadı tokadıymış bu da. Hadi bakalım. Bir tane büyücü. Buraya bir tane okçu. Arkasına iyileştirme gelmiyor mu? Heh, geldi şimdi. Dört deprem büyüsü her zaman duvarları yıkar. Üstü açmak için deprem büyülerini kullan kullanalım. Buraya inecek mi şimdi? Oo, güzel. Güzel. Büyük okçu gidecek hadi. Tamam, biraz iyileştirsin o. Şimdi iyi güzel. Yine canı bol bir şey hissettim. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> golemleri bırakıyoruz. Golemleri bıraktık. Köşedeki binaları yok etmek için cadıları mevzilendirir. Buraya şey yapalım. Daha tam diyecektim ki varlık alabiliriz. Neyse. Zehir. Kapalı kısımda dolaşmak için atlayabiliyoruz. Sanırım çok hızlı bir şekilde ilerliyor ve tabii ki başarılı. O yüzde ve İptal diyelim. bir milyon beş yüz kırk üç, bir milyon üç yüz altmış üç. Bakalım. Şimdi o altınları falan alalım. Şu, şu şeylere bakalım. İlk sayıyı bir alalım. İlk sayı çünkü önemli. Şuraya koy.
Diğerleri ucuzmuş be diyecektim. Bir tane daha koyacakmışız ondan. İki taneymiş. Tamam. Hava patlayıcı. Paramız bitiyor bu arada. Hava savunması ve üç yüz otuz sekiz binle de ne alacağız? Büyücü kulesi alalım. Tamam, şimdi nereye kalmış ona göre çünkü ayar yapalım. Şimdi karakter sonrasını sayma. Gizli testler ve X A için unutmayalım ki şey yapalım. Tasarım, düzenle, iptal. Dur bir dakika. Hepsini kaldır diyelim. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Başlıyoruz. Buraya bir bina koyalım. Tamamen kendi e, fikrimle koyacağım. Size gerçekten yemin bile edebilirim. Kimseden yani şey yapmıyorum. Bakmıyorum. Yani birisinden özenerek yaptığım bir şey yok. Tamamen kendi işimle, fikrimle yapacağım. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Buralara bir X ayırır, tamam mı? Şu karşıda da, şurada da X ayı olacak. Buraya hava patlayıcı şöyle koyalım. Veya hava patlayıcı koymayalım ya, dur bir dakika. Şöyle uzak bir mesafe. Ha, Klan Kalesi koyalım. Klan Kalesi çünkü biraz önemlidir. Ee, bu on, onlara saymam. Şimdi uzak olarak hava savunması koyabilirim de hava savunması daha değil. Bir tane de X olacak. Oraya gelecek o da. Diğeri de ne koyalım adam? Hava savunması koyalım madem arkadaşlar. Şöyle şöyle olsun. Bir dakika. Tamam. Aynen böyle o karşısında X sayı gelecek. Şimdi bunların etrafına bir duvar döşeyelim. Şöyle artık boşluk bırakacağım çünkü onların yanlarına hep böyle şey koyacağız. Oraya kaldır. Şöyle yapalım. Şimdi şuraya X'e koyacağımız için X'e de olmadığı için şöyle bir şey yapacağız. Şunu kaldır, o ne oluyor? Şöyle yapalım. Biraz boşluk olacak. Şöyle. <clears throat> Tamam. Bunu geri koyabiliriz. Evet. Şu şurası hava patlayıcı da bu karşıda X'e gelecek. Şimdi X'e gelene kadar buraya ne koyalım? Patlayıcı koyalım. Veya dursun orada ya. Ben zaten şimdi video bitince sona erince oraya ben koyacağım. Başka bir şey. Buraya, burası böyle oldu da burası niye öyle oldu? Kaldım, kaldırdım. Yani şurası biraz fazla. Şöyle yapacağız onu.
Tamam. Böyle dursun. Şimdi en önemli olanlar hava savunmaları. Hava savunmalarından dört tane olacaktı ama ha tamam oradaymış. Şöyle dörder dörder koyalım. Bunun yanında bir hava patlayıcı olsun. O tarafa bak bakıyorsa bu da bu tarafa baksın. Tamam. Sağlarda şey hava savunmaları. Güzel. Şu an güzel gidiyoruz. Gizli testten de benden çıktı. <clears throat> Gizli testler için de böyle küçük şeyler yapalım. Mesela şurası. Nerede o? Şuraya koyalım. Bir dakika, büyücü kulesi nereden geldi? Şöyle duvar örelim. E, etrafına biraz boşluk bıraktım ki şeyleri koyabilelim diye. Hava patlayıcılarını, hava bombalarını. Evet arkadaşlar, şimdi köş kenarlara hava pardon duvarları yerleştirdik. Şimdi buralara ne gelmeli? Bence havan gelmeli. Havan koyalım şöyle bir. Hmm, şöyle iki. Şöyle de üç. Bir tane daha olacak. Şuraya gelecek de. Ha bu arada buraya duvar örmeyi unutmuşuz. O yüzden öyle oldu. Heh. Şimdi böyle olunca da. Tamam. Bu da buraya gelecek. Tamam. Bu böyle oldu arkadaşlar. Abi koymuşuz lan. <laughs> Şimdi bunları böyle koyduk. Şu inşaatçı kulübelerini de şöyle koyalım. Hiç şimdi uğraşmayalım. En son koymaya. Köşeye, köşeye. Bunu da buraya. Tamam. Ee, bu arada Barbar Kral var. Dur kaldır bunu. Ne koyalım biliyor musunuz? Bence neyse şeyleri bir yerleştirelim yine. Duvarlara. Yine şöyle bir boşluk bırakalım. Şöyle köşeye kapatacağız. Tamam. Bunu da mı oynayacağız? Bunu da aynısını yapalım ya da ya. Bunun yine etrafına koyarız bir şeyler. Şöyle şunu, şunu içeri sokmaya çalışıyorum da. Tamam. Böyle daha güzel oldu. Hmm, top dursun orada. Şu köşelere biz duvar koymaya devam edelim. Kaldır onu.
Şöyle şurayı da kapat. Tamam, havanları kapatmışız. Şimdi sıra neylere geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Sıra okçu ve şeyleri geldi. Neydi onun adı? Toplara. Şimdi şu bulduğum köşelere okçuları bir yerleştirelim. Şu şekil. Bu da aynı şekilde. Bu buraya. Bu buraya geldi. İki tane daha koyacağız. Veya her tarafta iki tane yan yana olsun. İki tane yan yana okçu, iki tane veya şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Aralarında top gelecek. Tamam. Böyle yapalım. Böyle daha iyi, münasip. Ee, oraya da, oraya şeyleri de boşlukları da şey koyarız artık. İşte büyücü kulesi falan. Neredeydim ben? Şurada. Oraya top gelecek. Şu tarafa da. Bunu da buraya koyalım. Biraz saçma olacak ama yapacak bir şey yok yani. Top şöyle ortaya. Bu da böyle ortaya. Bu da ortaya. Tam daha yok mu? Top iki tane. İşte bu topları da şöyle bulduğumuz köşelere koyalım. Bu da buraya gelsin. Tamam. Bunları da arkadaşlar hemen duvar örüp devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben şu anda yerleştirdim. Şimdi de böyle Tesla'ları yerleştireceğiz. Şuraya Tesla gelsin. Şurada bir Tesla. Veya nereye gelsin bu? Bu da buraya gelsin madem. Şuraya da küçük bomba koyalım. Şimdi unutuyoruz falan. Olmaz. Tamam. Bunun da yanına şöyle bomba koyalım. Tamam. Buraya da hemen bir duvar. Tamam. Aa, topu da örmeyi unutmuşuz. Şuradaki topu. Unutmuşuz bu kral ya. Evet. Her neyse. Şurada çok boşluk oldu ama bir şey olmaz. Oraya zaten bir şeyler koyacağız. Şu yakına ne oluyor? Bir şey oluyor. Şu yakına zaten bomba kulesi. Şuraya büyücü kulesi. Altı seviye büyücü kulesi. Buraya da aynı şekilde. Ve nereye koyalım başka? İki tane daha var.
Şöyle bunu buraya koyalım. Bunu da şu köşeye koyalım. Bunların etrafına hemen arkadaşlar bir duvar örüp geliyorum. Arkadaşlar maalesef şu büyücü kulemiz devre dışı kaldı. Çünkü ona koyacak bir şey bulamadık. Şöyle yer değiştirelim çünkü bu daha bir seviye olduğu için bunu duvarla kaplamak daha kolay olacaktır. Şimdi böyle hemen arkadaşlar siz de yapacaksınız, size de söyleyeyim erkenden. Beklemeyin boşuna. Şöyle hemen iksir, iksir, altın madeni, iksir, altın madeni diye böyle böyle gidin arkadaşlar. Tamam, şimdi, şimdi bitti. Şimdi ise altın depolara geçiyoruz. Altın depo ve iksir depolarını böyle koyalım. Pardon, şöyle. Şuraya yine iksir, altın deposu ve iksir. Tamam, burası da bitti. Bir tane duvar kalmış. Şuraya alalım. Bu üç tane duvar varmış şimdi. Şuraya koy. Buraya madem koyalım bunları da. Tamam. Şöyle köşeye koyalım biraz. Heh. Şimdi şuraya bir tane koyalım. Yardımcı kulübesi. Şunun, bunların etrafını da koyacağız biraz daha çünkü yer kalmadı. Arkadaşlar siz kalan birliklere rastgele yerleştirebilirsiniz. Şimdi ben bunları hep böyle rastgele yerleştiriyorum. Çünkü artık diğerlerinin zaten önemi yok. Önemli olan böyle şey inşaatlarda. Ha, bunlara gelirsek bunları iki dakikalığına buralara koyalım. Barbar kral dursun orada. Ona yine buluruz başka bir yer. Kara kışlayı, kışla, demirci, bunlar başka. Kara büyü fabrikası ve ordu kampı. Tamam. Şöyle biraz buraya da koyalım. Veya şöyle geniş yapalım ki böyle bütün haritaya şey yapalım.
Tamam, böyle iyi. Şimdi aralara da şöyle hava bombaları koyalım. Çokça. Yayla tuzaktır, bombadır. Tuzak. Genellikle şey hep şu iç taraflara koyalım. En çok tuzaklar burada bulunsun. O dev bomba oraya sığmıyor mu gerçekten? Şunu şöyle kenara alsak. Şunu kaldırsak. Sığar ya oraya. Tamam, sığdı. Hava bombası. Şu şeylerin üstüne de koyalım. Bomba buraya. Bir tane daha bomba, iki tane bomba oraya kalsın. Sonra yaylı tuzak. E diğer bombalar ne olacak? Diğer iki de. Bunlar da var da. Bunları da böyle koyalım şuraya. Bu da şunun yakınında dursun. D bombaları da şöyle girişlere koyalım. Biri buraya. Biri buraya. Biri de buraya. Ve şöyle koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, köy nasıl kaydedilmedi? He tamam, düzelecek arkadaşlar bu, merak etmeyin, böyle bir şey köy düzeni yaptım herhalde. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like etmeyi unutmayın. Köy düzenimi nasıl buldunuz, buldunuz yorumlara yazabilirsiniz. Like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.